Allahu Ekberu kebiran velhamdülillahi kethiran ve subhanallahi teala bukreten ve asila. Kebbirullaha tekbira. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve mahbubuhu ve resuluhu. Ve sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etba'ihi ve hulefaihi'r raşidin el murşidin el mehdiyyin min ba'dihi ve vuzaraihi'l kamilin fi ahdihi. Hususan minhum alel eimmeti hulefai Resulillahi ve alel tahkik umerâil müminin ve imamil muttaqin sadatina Hazreti Ebi Bekir'in Sıddık-ı Taqi ve Ömer el-Faruk el-Naqi ve Osman zin-Nureyn el-Zeki ve Ali el-Radî el-Sahî el-Vefi ve ala sâiri sahabe vel muhacirin vel ensar vel tabi'in rıdvanullahi teala aleyhim ecma'in ila yevmil haşri vel karar. Eyyuhel mu'minun, usikum ve nefsi el hati'e bitakvallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Eyyuhel mu'minun el mustemi'un el hadirun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihi'l kerim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ إِلَى آخِرِ الْآيَةِ. صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ. وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ İnnel mu'mine lil mu'mini kel bunyan yeşuddu ba'duhu ba'da. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal.
Değerli mümin ve mümine kardeşlerim, bayramınız mübarek, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz ve asil müminler, bizler bu bayrama nice günlerden, nice iftarlardan, nice sahurlardan sonra geldik. Bir ay oruç tuttuktan sonra neşenin, sevincin, huzurun eşiğine vardık. Hep birlikte aynı sofranın etrafında aynı bekleyişin yolcusu olduk. Sevindik, sevindirdik, sevindirildik. Topluca aynı sevinci yüreklerimizde paylaştık. Müslüman olarak aynı çaresizliklerin, aynı kederlerin halkası olduk. Bütün farklılıklarımızı unuttuk, bir olduk, birlik olduk. Her akşam iftarı hak ettiğimiz gibi bugün de elhamdülillah bayramı hak ettik. Asil müminler, bu bayram huzur ve esenliğin bayramıdır. Bu bayram Allah'a gönülden teslim olmuş müminlerin bayramıdır. Bu bayram yaratılış gaye ve hikmetimize uygun bir hayat yaşamanın bayramıdır. Bu bayram Kur'an'la yenilenmenin bayramıdır. Bu bayram imsakla dizginlenen nefislerin mükafatı olarak nimetlerin ikrama dönüştüğü bir iftar bayramıdır. Bu bayram yokluğu, açlığı ve susuzluğu hissederek sahip olduğumuz nimetleri ve kazanımları başkalarıyla paylaşmanın kazanımı ve bayramıdır. Bu bayram dayanışmanın, yardımlaşmanın, arınmanın, karşılıksız vermenin bayramıdır. Bu bayram yeryüzünü ifsad edenlerin değil, ıslah edenlerin, felaha erenlerin bayramıdır. Bu bayram Rabbimizin hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, parçalanıp bölünmeyin emrine uyarak her türlü fitne, fesat ve tefrikanın karşısında duranların bayramıdır. Kardeşlerim, geliniz Bugün aynı sofrada sevindiğimiz gibi, aynı kıblede buluştuğumuz gibi, aynı peygamberde birleştiğimiz gibi, aynı kitaba inandığımız gibi kardeş olalım. Bizi birbirimize düşürmek isteyenleri utandıralım. Ayaklarımıza dolanan bütün tuzakları bozalım. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müminler bir binanın yapı taşları gibidir. Onlar birbirlerinin hayatlarını ve hayatlarda tutulmalarını temin ederler hadisi gereğince birbirimizi tutalım, kardeşliğimizi pekiştirelim. Birbirimize kol kanat gerelim. Şehirlerimizi huzurun, kardeşliğin şehirleri yapalım. Farklılıkları hoş görelim. Kardeşlerim, geliniz ecdadımıza layık evlat olmak için çalışalım. Bu gök kubbenin altında insanlığın bayram ümidi olduğumuzu asla unutmayalım. Yeryüzünde kimsenin burnu kanamasın diye çırpınalım. Başkalarının kurtuluşu için inşallah dua edelim. Geliniz kardeşlerim, yüreklerin en ağır yükü olan küskünlükleri bitirelim. Bayram sevincimizi içimizde hissedelim. Bayram coşkusunu gönüllerden gönüllere, evlerden evlere, şehirlerden şehirlere taşıyalım. Geliniz kardeşlerim, yetimlerin, gariplerin, kimsesizlerin tebessümü olmak için gayret edelim ve bayramımıza tat katalım. Bayram yapamayanlara bayram yaptıralım ki bayramımız olsun. Hastane köşelerinde şifa bekleyen o hastaların gönüllerini alalım, şifa olsun. İslam beldelerinde zorda, darda ve sıkıntıda olan kardeşlerimize birlikte dua edelim. Geliniz kardeşlerim, cennet vatanımız için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi ve geçmişlerimizi rahmetle yad edelim. Bu sabahı bize bayram eden, günümüzü rahmetine gark eden Rabbimizin hatırını cümle hatırların üzerinde tutalım. Asil kardeşlerim, bayramımız yeni bayramlar doğursun. Sevincimiz yeni sevinçlerin toprağı olsun, kaynağı olsun. Mutluluğumuz dünyanın dört bir yanındaki o mazluma, mağdura imkan olsun. Yoksul ve yetimler soframızdan doysun. Aç susuz bizde kansın.
Muhabbetimiz daim olsun. Bayramımız bu dünya değil, her iki cihanda hakiki bayrama vesile olsun. Rabbimiz ömrümüzü Ramazan, ahir ve ahiretimizi bayram eylesin. Kur'ani bir hayat yaşamaya bizleri muvaffak eylesin. Kullukta, ahlakta, adapta önderimiz, Efendimiz, müjdecimiz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hakiki manada bizleri ümmet kılsın. Rabbim devletimizi devletler muvazenesinde zalime dur diyen, mazlumun elinden tutup ayağa kaldıran o eski haşmet ve azametiyle yeniden tarih sahnesinde yerimizi almaya muvaffak eylesin. Rabbim ülkemizi ve bizleri, İslam ülkelerini, gönül coğrafyamızı her türlü kötülerden, kötülüklerden, şerlerden, şerlilerden, depremlerden, musibetlerden, zelzelelerden, afetlerden muhafaza eylesin. Bayramınız bayram ola, hak razı, nebi razı ola, bayram o bayram ola. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. E'ûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Hak katında din İslam'dır. Barikallahu lana ve lekum ve lisâni min Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, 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 hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyi ve tekrimen li fehameti şâni şerefi safiyyi. Fekale azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed kemâ salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ba'd an arba'at hulefâ râşidin seyyidina Hazreti Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali ve ala bakiyeti sahabeti ve tabi'in rıdvanullahi teala mecmu'in ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İbadallah. وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذ۪ي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَر۪يكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِنَ الذُّلِّ وَكَبِّرْهُ تَكْب۪يرًا.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Zat-ı ilahiyene iman ederek Habibi Edibin Muhammed Mustafa'ya ümmet olarak Kelamullah'a gönül vererek huzuruna geldik. Ya Rab, şu bayram sabahında ellerimizi, gönüllerimizi açtık. Senden en güzel kabulle kabulümüzü bekliyoruz, bizleri kabul eyle. Allah'ın okunan hatmi şerifli, Yasin-i şerifleri, diğer sure-i celileleri, salatü selamları, tazimat-ı tekrimatları, Ramazan-ı Şerif'te okunan bütün hatmi şerifleri, mukabeleleri, Estaizu billah, bismillah, fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayetin sırrına mazhar eyle Rabbi. Hasıl olan ecr sevabı evvelen ve bizzat hace-i kainat Resulü Sekaleyn İmamul Harameyn, sevgili Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri'nin aziz, latif, pak, münevver, mutahhar ruhu tayyibelerine biz acizane hediye ediyoruz, sen vasıl eyle Rabbi. Tüm Peygamber Efendilerimizin, Peygamberimizin temiz zevcelerinin, ehli beytinin, tabiinin, tebe-ü tabiinin, eimme-i dini mübinin, üstadlarımızın, hocalarımızın, şehitlerimizin, gazilerimizin de ruhlarını hediye ediyoruz. İkram eyle Rabbi. Bu cennet vatanı vatan eden ve bizlere emanet eden kahraman şehitlerimizin, gazilerimizin, bil cümle geçmişlerinin ve geçmişlerimizin ruhlarını hediye ediyoruz. İkram eyle Rabbi. Beldemizin manevi sultanı Halid ibn Zeyd Eba Eyyub el-Ensari Hazretleri'nin cennet mekan Fatih Sultan Muhammed Han, Gönüller Sultanı Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri ve bir civar etrafında ve etrafımızda metfun mümin müminatın sahibül hayrat vel hasenatın ervahına diliyoruz, ikram eyle Rabbi. Camimizden gelmiş geçmiş imamından müezzinine cemaatine bir vakit namaz kılmış, bir Fatiha okumuş, isimden unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bir Fatiha da okuyacak kimsesi kalmamış, kabirleri başında garip garip bekleşip ağlaşan, yok mu bize de bir Fatiha hediye edecek diyen mümin müminatın ruhlarına hediye ediyoruz, ikram eyle Rabbi. Özellikle okuyan kardeşlerimizin hayır niyetlerini, temennilerini kabul eyle. Geçmişlerine rahmet eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Allah'ım bizlere de rahmet eyle. Bizleri de arkasından böyle hayır dua eden nesiller yetiştirebilmeyi bizlere nasip eyle. Allah'ım Ramazan-ı Şerif hakkımızda şefaatçi eyle. Allah'ım Ramazan-ı Şerif hakkımızda şefaatçi eyle. Allah'ım ömrümüzü bir Ramazan eyle. Allah'ım ahir ve ahiretimizi bayram eyle. Hakiki bayramlarımıza bu bayramımızı vesile eyle. Allah'ım bizleri senin yolundan, Habibinin yolundan, Kur'an'ın yolundan ayırma Allah'ım. Uzak yakın demeden buraya kadar gelip bizleri sabırla dinleyip duamıza el açıp amin diyen bu kardeşlerimizin geldikleri yolları nur eyle. Ticaretlerini maddi manevi ticaretlerini tebur sırrına mazhar eyle. Allah'ım bu kardeşlerimizi merde de namerde de muhtaç eyleme. Allah'ım evlerine huzur ver, birlik ver, dirlik ver, düzen ver, saadet ver. Allah'ım eşlerimizi birbirlerine karşı sevgili, saygılı, sabırlı, sadakatli eyle. Allah'ım bizleri dualarımızı, ibadetlerimizi kabul eyle. Allah'ım içimizi dışımızı, işimizi, gücümüzü, özümüzü, sözümüzü, dünyamızı, ukbamızı, hasılı ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle. Sevdiklerimize baktırıp bıktırmadan, Allah'ım artık canını al da kurtar bizi sözleriyle karşı karşıya kalmadan, imanla, Kur'an'la, cennet ve cemalini görerek emaneti teslim edebilmeyi bizlere nasip eyle. Allah'ım bizleri muhafaza eyle. Allah'ım ülkemizi muhafaza eyle. Dünyanın dört bir köşesinde zalimin zulmü altında olan din kardeşlerimize imdat ve rahmet eyle. Allah'ım fetih ve fatihler nasip eyle. Nusretler nasip eyle. Allah'ım dualarımızı, ibadetlerimizi ve bizleri Kabe'de yapılan, Ravza-i Mutahhara'da Resulullah huzurunda yapılan ve bu dua kabuldür buyurduğun dualara, ibadetlere ilhak ile müstecab eyle. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah kabul eylesin. Cenab-ı Hak bayramınızı mübarek eylesin. Nice bayramlara eriştirsin, ulaştırsın, kavuştursun inşallah.